Seninle bir dakika mutlandırıyor beni. Aman petrol, canım petrol, sana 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 muhtacım petrol.
Hop onto my ship, baby, I'll make you fly. You love me and you know that, baby, don't you lie. Like me like I like you and say na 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 na.
Türkiye'ye oy vermiyorlar. Ne oluyor dedim, oy vermediler bize.
Bunlar için üzülmenin falan alemi yok. Akıllı hiçbir insan üzülmez.
Ne büyütmek ne küçültmek gerek yok. Bir yarışma.
Kahraman gibi yollanırlar, <laughs> vatan haini gibi karşılanırlar bir puan alamayınca.
Sonuncu olmamak istiyorum ya.
Sadece birinci olduğumuzun hissini hatırlıyorum. O merdivenleri nasıl indim tekrar, sonra biz nasıl bir performans çıkardık falan, gerçekten her şey hayal meyal yani.
10 points to Turkey.
Türkiye birinci. Türkiye birinci değerli seyirciler.
Türkiye bu anı görmek için tam 28 yıl bekledi. O yıllar boyunca Eurovision'daki başarısız sonuçlar ulusal mesele oldu. Başarısızlık için üretilen çok sayıda bahane vardı. Avrupa bize oy vermiyordu. Oylamada politik oyunlar oynanıyordu. Yakın ülkeler birbirini gözetiyordu. İmparatorluk geçmişimizden rahatsızlardı. Türkçe bilmedikleri için şarkıyı anlamıyorlardı.
Bu gece operalarda Tosca, Figaro, Fidelio var, coşkun aryalar.
Bahane çoktu ama hiçbiri Türk halkının evlerinde toplanarak konu komşu birlikte izlediği Eurovision şarkı yarışmasındaki üzüntüsünü gideremedi. Eurovision şarkı yarışması yıllar boyunca Türkiye'nin ulusal hezimeti, kanayan yarası oldu.
Türkiye'nin Eurovision macerası 1975 yılında başladı. Melih Kibar hala kullanılan Çoban Yıldızı adlı bestesini Eurovision jeneriği için yaptı.
Yarınlarda, yarınlarda seni sevmek var.
Çok sayıda şarkı arasında halkın tercihi Ali Rıza Binboğa'nın Yarınlar şarkısıydı.
Canım gülüm sevgilim, balım dalım bir tanem. Daha da mutluyuz yarınlarda.
Halk 2,5 lira bir para vererek, ki o zaman iki ekmek alınıyordu 2,5 lirayla. O verdikleri oylar gidiyordu şarkının adına. Halk oyu olarak, halkın puanı olarak geçiyordu. Sonra da jürinin verdiği oylar bir araya geliyordu. İkisinin ortalaması yarışmacının asıl puanı oluyordu. Şimdi iyi ayarlanamadığı için ve Türkiye'de de ilk kez olduğu için halka bir ağırlık, yüzde ağırlık verilemediğinden öyle bir durum oldu ki iki tane birinci, iki tane ikinci, iki tane üçüncü, iki tane de dördüncü oldu.
Hiç şeyi düşünemedim. Halktan gelen oylarla, jüriden gelen oylardan iki tane birincinin çıkabileceğini nedense düşünememişim. Bir bitti, oylar geldi, her şey çıktı ortaya. Cici Kızlar birinci oluyor, Semiha Yankı da birinci oluyor. Ters istikamete gelen oylarla. Hemen çıktım yukarıda Arı Stüdyosu'nda Sayın Genel Müdür, Allah rahmet eylesin İsmail Cem Yanı, efendim vaziyet böyle böyle. Ben bunu akıl edemedim zamanında ama şu anda aklıma gelen ancak kura çekebiliriz. Yap Bülent dedi. İndim aşağıya iki tane kağıt parçasını. Bir tanesine çarpı koydum, dolu biri boş. Önce Cici Kızlar çektim boşu. Kalan zaten Semiha Yankı'nın doluydu.
Seninle bir dakika
Jüri Semiha Yankı'yı tercih etti ve Stockholm'e şöhret yolunun henüz başında 17 yaşındaki Semiha Yankı gitti.
siliyor canım.
Eurovision ne? Yarışma ne? Türkiye'de televizyon ne? O zaman nereden biliniyor ki?
Türkiye'nin ilk Eurovision şarkı yarışmasında orkestra şefi Timur Selçuk'tu.
Rahmetli İsmail Cem TRT Genel Müdürüydü. Ben de Paris'te olduğum yıllar Türkiye'deydim. Bu yarışmayı müzik direktörü olarak benim yapmam istendi. Ben de Ankara Senfoni Orkestrası'ydı sanıyorum. Senfoni ve opera karışık bir grup kurduk. Güzel bir ezgiydi. Bir şarkı da halk jürisi tarafından seçilmişti. Ama sonra ikinci elemede sanıyorum farklı bir biçimde bu şarkı birinci oldu.
Seninle bir dakika.
Türkiye'nin Eurovision'daki makus talihi 1975 yılında başladı. Semiha Yankı sonuncu oldu. Aslında siyasi konjektürün en etkili olduğu yarışma belki de buydu. O dönemde bir yıl önceki Kıbrıs Barış Harekatı nedeniyle Avrupa ülkeleri Türkiye'ye tepkiliydi. Bu durumun oylamaya da yansıdığı yorumları yapıldı.
En büyük alkışı alan bendim biliyor musunuz? Yıkıldı ortalık. Yıkıldı, inanamazsınız. Kıyamet kopuyor. Ama puanlar 3 puanla sonunculuk.
I think we have to write it on a paper so that we know. No, no. Bravo. <laughs> Hat please.
Ülkeler bazen kendi kurumları doğrultusunda seçim yaptılar, bazen de halk seçimi yaptılar.
Semiha Yankı elbisesinden tanıtım klibinde tuvale çizdiği Türk bayrağına kadar eleştirildi.
Niye saçım kumrala boyatıldı da niye öyle bir elbiseyi giydirdim? Bari hiç olmazsa Türkiye'nin kendi motiflerinden üç etek vardır bizde mesela. Onu giydirselerdi, altıma şalvar giydirselerdi. O elbise Rusların belli bir bölgesinin yerel kıyafeti. Onun başında bir de çiçeği vardı. Taksaydım aynıydık zaten. Allah'tan onu takmamışım kafama. Hayatınız boyunca resim çizmemişsiniz. Hayatınız boyunca o yağlı boya fırçasını elinize almazsanız oraya nasıl bir Türk bayrağı çizersiniz? Okulda öğretildiği gibi şöyle bir yıldız vardır. Onu yaparsınız. Bir tane de ay çizersiniz. Kendi saçınızın şeklini çizersiniz. Abuk sabuk ben oraya bir şey karaladım. Vay efendim, Türk bayrağı öyle bir çizilirmiş.
Switzerland. Are you there?
Oui, Stockholm, bonsoir, ici Berne.
Şarkıyı bitirdim ben, aşağı indim. Oylama başlamış o ara. Türkiye'ye oy vermiyorlar. Ne oluyor dedim, oy vermediler bize. Ne oluyor, oy vermediler bize. Belli artık yani bize oy vermeyecekleri. Yapacak bir şey yok.
Müzik otoriteleri Seninle Bir Dakika'nın en iyi Eurovision şarkılarından biri olduğu konusunda hemfikir.
Kuşkusuz ki Seninle Bir Dakika. Kuşkusuz. Çok güzel şarkı. Çok kaliteli şarkı ve 16 yaşında genç bir kız Stockholm'de sahneye çıkıyor. Mükemmel okuyor şarkıyı. Halk ayağa kalktı şarkı ama oy gelmedi.
Avrupalılar kıymetini bilmeyip ona puan vermediyse ve daha iyi bir derece elde edemediyse hakikaten bu onların sorunudur. Bizim sorunumuz değildir.
Tabii ki hüsran, çünkü 1975 yılında ilk defa katılıyoruz. Avrupa'da Türkiye'nin o Kıbrıs çıkartması döneminde yaşadığı sıkıntılar, ekonomik ambargolar ve Türkiye'nin Avrupa'daki bakışı, daha doğrusu nasıl görüldüğü, nasıl algılandığını da yan yana koyduğumuzda bu yarışmanın içerisinde aslında 2 puanla sonunculuk bence normal bir sonuç. Bugün o yarışmaya o şarkıyla katılsak eminim ilk 10 çok daha garanti, hatta ilk 5 garanti olurdu.
Seninle bir dakika mutlandırıyor beni. Bir dakika siliyor canım yılların özlemini.
Eskiden çok heyecanlı olurdu. Yani dinlememi, yani hepsini, yani o günü bekler, yani çok heyecanla beklerdik yani.
Önemliydi bizim zamanımızda. Şimdi her tarafta televizyon, her tarafta kanal. Hangisini açacağımızı şaşırıyoruz. İkide bir reklamlar, şunlar bunlar.
O tarihlerde Eurovision'da seyretmek çok da güzel bir duyguydu yani. Şarkının içeriği, şunu bunu hepsini bir kenara koyalım. Yani orada o belli bir kesim, orada yaşayan yabancı yani Türk kökenli insanlar için çok güzel bir duyguydu.
Seninle Bir Dakika daha sonra 20 şarkılık en iyi Eurovision şarkılar listesine girmeyi başararak bir anlamda rüştünü ispat etti. Türkiye Seninle Bir Dakika'dan sonra bir süre Eurovision'a katılmadı.